Ey mavi göklerin, beyaz ve kızıl susu. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağı. Senin destanını okudum. Senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın, Mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın. Günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün. Kızıllığında sızdık. Dağlardan çöllere düştüğü gün. Gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün Rüzgarlarda dalgalı. Barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum. Senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beyan. Nereye dikilmek istersen, söyle, söyle seni oraya dikeyim. Nereye dikilmek istersen, söyle, seni oraya dikeyim.